Kod geldi. Babi on beş kırk beş kodu geldi. Arkadaşım yanında. Şimdi var videodun ya. Evet, Babi on beş kırk beş kodlarını göstereceğim. Sesim birazcık kısık. Neyse. İlk önce şeyden başlıyorum. Muhammed gel yanıma. Hemen gelsin. Arkadaşlar böyle el hareketi yapayım. Yamultma var. İstediğimiz kişiyi yamultmayı. Sonra göstereceğim hemen.
Burak biri bizim hapishanenin kapısını açıp kapatıyor.
Hemen göstereceğim. İşte hemen kodlarını geçelim. Kod. Evet, ya istediğimiz kişiyi yamultma kodu. Alın. El hareketi. Zaten bunu biliyorsunuz hepiniz. Arkadaşlar kimsenin çaldım değil mi? Ben kimsenin çalmadım. Birkaç haftadır video da çekmiyorum. Yani çok çekmek istemiyorum da sizin için çekiyorum. Ben çalmıyorum. Sizden yani çal demeyin. Hem ay, şimşek var. Şimşek hepiniz biliyorsunuz zaten. İstediğimiz yöne. Hemen göstereyim şimşeği. Evet, şimşeği gösteriyorum. Arkadaşlar bir de bir şöyle bir şey var. Bak, tablet modu gibi bir şey var. Eğer sizde varsa gösteririm. İki like'da. Evet, şimşek var. Kusura bakmayın, birazcık kasıyor böyle şey olduğunda. Bazenleri kasıyor. Kasabilirdi. Normal. Evet, şimşek, örs. Örs hepiniz biliyorsunuz zaten. Göstermeme gerek yok. Kodunu verdim zaten. Uçurma var. İstediğimiz kişiyi uçurabiliriz. Alın bunu da alın. Evet. Uçurma da vardı. Şimdi uçurmayı deneyelim sizlerden. Şimdi bu tavuğu uçuracağım arkadaşlar. Bir dakika. Gördünüz mü? Creeper'ı uçurdum. Tavuğu da uçurdum. Böyle bir şey. Gördüğünüz gibi.
Evet, böyle bir şey. Bir de sırada kol koparma var. Onu da size göstereyim. Kolumu kopardım, geri geldi. Koparttım, geri geldi. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşımın üzerinde deneyeceğim. Evet, şimdi deniyoruz. Evet, yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Yamulttum. Yamulttuktan sonra böyle yerinde kal. Uçurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kullan. Bu kodların devamı istiyorsanız like atın, abone olun. Yani biz de vaktimizi boşa harcatıyoruz. Ama sizler için çekiyorum. on sekiz abone falan vardı. İzlenmem çoktu. O yüzden her gün çekeceğim videoları. Çanta değil arkadaşlar. Yani kullan isterseniz sizler için paylaşıyorum ben. Yine kodlar devamı kanalımda olacak. Her hafta çekmeye devam edeceğim de iki gün sonra belki yine çekerim. Bu sefer ışınlanma kodu falan çekelim böyle. Toprak olma. Zoglin'e dönüşme. Toprak yol. Gösteririm arkadaşlar işte. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sizler için kendi uçurayım. Bay bay.